Selamlar millet, bu videoda sizlere Viper'ın Ascent haritasındaki tek yönlü smoke'larını göstereceğim. Bu smoke'larla biz karşı takımı rahat bir şekilde görebilirken onlar bizi göremeyecekler. İyi seyirler. B side'deki smoke'umuz şöyle. Şu direğe yaklaşıyoruz. Biraz ileri doğru bakarak zıplayıp sağ tıkla atıyoruz. Bu arada bu smoke attıktan sonra maalesef geri alamıyorsunuz. Ee, bu smoke'u attıktan sonra açıyoruz.
Zehir küreden salınıyor.
Ve karşı takım ilk geldiği anda biz rahat bir şekilde görebiliyoruz. Karşı takımın bizi görüşü şey ilk kısımda böyle oluyor. Biraz daha sağa doğru çıkarlarsa bizi görebiliyorlar. Fakat biz o zamana kadar zaten karşı takımı rahat bir şekilde öldürebiliyoruz. Mid'deki smoke'umuzsa buranın en köşesine geçiyoruz. Şu çeneye doğru atacağız. O yüzden biraz daha aşağısına doğru bakarak sol tıkla bırakıyoruz. Bu smoke'umuzun görüşü ise şu şekilde oluyor.
Zehir küreden salınıyor.
Biz rahat bir şekilde bizim midimize rushlayan karşı takımın ayağını görebiliyoruz. Karşı takımın görüşü ise şu şekilde. Biz yakında olmadığımız sürece bizi göremiyorlar. Eğilseler bile sadece şu sol köşeden biraz görebiliyorlar.
Zehir devre dışı.
Sıradaki smoke'umuz yine midden atılıyor. Bu gördüğümüz kanalizasyon tam orta kısmına doğru geçiyoruz. Şu gördü-, görmüş olduğunuz kubbenin şu köşesine doğru bakarak zıplayıp atıyoruz. Bu smoke'la biz midden mid'e bağlanmaya çalışan karşı takımı rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Zehir küreden salınıyor.
Karşı takımın görüntüsü de şu şekilde oluyor. Bizi rahat bir şekilde göremiyorlar. Eğilmeleri lazım. Fakat biz ayakta rahat bir şekilde görebiliyoruz. Zaten ilk gördük, gördüğümüz kısımda rahatça öldürebiliriz. Sıradaki smoke'umuz ise A side'da. Tam bu A arkanın köşesine doğru geçiyoruz ve ileri doğru baktığımızda şu ikinci sıktığım kısma geçiyoruz. Bu, bu gördüğünüz bulutun şurada küçük bir çıkıntısı var. Sizde daha belirgin olabilir. Buraya doğru bakarak atıyoruz. Bu smoke tam olarak buraya gidiyor. Bu smoke'da da yine aynı şekilde biz karşı takımın ayağını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burada ise karşı takım bizi ileri çıkmadığı sürece hiçbir şekilde göremiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ve daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.